Müzik.
Şimdi seni çok sevdiğin bir kişinin VTR'sine götürüyorum. Hazır mısın?
Hadi bakalım.
Şevval Şahin bakalım kimi like etti?
Nereden seviyorum? Niye seveyim ben? Niye öyle diyorsun ya? Ben de Allah Allah.
Öyle, sen çok seviyorsun.
Ya.
Daha sevgilisi Marcus'la olaylı ayrılığı konuşulan eski Türkiye güzeli Şevval Şahin, denize dökülen Kerem Kamışlı Sabancı'dan sonra kancayı Şeyma'nın kankasına attı. El Saad'ın fotoğrafını likelayan Şahin'in Arap zengine yakın markajı sosyal medyanın gözünden kaçmadı. İstiklal Marşı ve yazarını bilmeyerek ününe ün katan model Şevval Şahin bu ara serseri kurşun gibi. Önce ayrılık, ardından ihanet ve en sonda flörtü Kerem Kamışlı Sabancı'nın eski sevgilisi Marcus Aral tarafından denize dökülmesiyle gündeme geldi. Özel hayatında çalkantılı bir döneme girdiği anlaşılan Şevval Şahin haberleriyle magazin sayfalarında köşeden köşeye savrulmaya devam ediyor. Şevval Şahin şimdi de daha önce rol model aldığı eleştirilere maruz kaldığı Şeyma Subaşı'nın izinden gidiyor. Şevval, Sabancılardan sonra Şeyma ve eski sevgilisi Mido'nun kankası Arap kökenli Amerikalı zengin El Saad'a kanca attı. El Saad'ın fotoğraflarını beğenen Şahin sosyal medya radarına yakalandı. Gözler Şevval'e 100 metre bile yaklaşamayan Marcus'a çevrildi. Bakalım Marcus El Saad'a da bir sürpriz yapacak mı?
Evet.
Evet, Bilal Özcan'ın en sevdiği olaylar. Buyurun bakalım.
Ya Şevval Şahin'le o Kerem görüşmüyor anladığım kadarıyla. Çünkü o olaydan sonra aile mutlaka yasak koymuştur. Oğlum bu kızla görüşmeyeceksin diye.
Ya tabii ki.
Mutlaka öyle bir ayrılık aile baskısıyla gerçekleşmiştir. Ve Şevval Şahin de bu turizmci, bu Arap Miami'de turizm işi yapıyor.
El Saad.
Demek ki onun peşine takılmış. Ama ne olur, ne yaşanır, ne biter, Marcus bu işlere ne der?
Ay onu da denize atmasın Marcus.
Marcus bu işlere ne der? Evet yani Marcus'un ben Şevval Şahin'le işinin bittiğini zannetmiyorum. Çünkü tabii bak ona yasak da getirdi.
Öyle mi?
Yaklaşamazsın yasağı getirdi.
Marcus seviyor mu Şevval Şahin'i sence? Yoksa Şevval'in olan acaba bir yani ne var acaba aralarında? Hala mesela aklı Şevval'de mi onu bilemiyorum.
Tabii sevmese gider o olayı gerçekleştirir mi? Tabii yani o yediremedi terk edilmeyi kendisine.
Kıskanç, evet.
Üstelik de bir erkek yüzünden, yani burada Marcus aldatıldığını da düşünerek bence hareket etti. O denize atma olayını gerçekleştirdi. Çünkü kıza da orada ağza alınmayacak sözler söylemiş. O denize atma olayı gerçekleşirken.
Markus'cum sen daha çok kişiyi denize atarsın. O yüzden sen herkese birer kolluk al, kollukla gezsen restoranlarda.
Şevval de orada kalkmış ayağa, aman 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 diye kendini geriye çekmiş. Yoksa onu da atardı diyorlar. Orada olan birisi söyledi bana. Aman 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 diye orada iki adım kendini geriye çekmiş. O çığlıkların şokuyla Marcus ona...
Yok, Şevval'i de atmazdı canım artık.
Marcus çığlıkların şokuyla, o aniden çığlıklar atınca, olayı görenler ayağa kalkınca filan Şevval'i bıraktı diyorlar bana. Yoksa Şevval'i de atma niyeti varmış orada. Onu atarken aklında o da varmış diyorlar. Atardı da yani. Orası biraz ıssız sessiz bir yer olsaydı kızı da atar. Ne olacak? Masayı da kaldırır atar.
Allah korusun.
Hepsi gider aşağıya.
İşte o yüzden bu yaştaki insanlarda çok fazla böyle bir sakinlik olmadığı için dikkat etmek gerekiyor. Çünkü Allah'tan ki denize attı. Orada yumruk yumruğa falan Allah korusun kavga edebilirlerdi. Sonu daha felakete ve kötü yerlere giderdi.
O bu kadar ses getirmezdi ama. Yumruk atsaydı bu kadar ses getirmezdi. Denize atması orada da var değil mi o şey?
Denize atması.
Hani denizde bir kirlilik var ya İstanbul Marmara o civarda da var mıdır?
Ya orada yok, Boğaz'da çok yok.
Daha en büyük ceza yani, en büyük ceza.
Boğaz'da çok yok yani.
He? Bu yok mu?
Boğaz'da çok yok, yok. Bir de denizde yüzmedi ki Kerem, sen de attı da yüzdü mü çocuk, balıklama mı daldı?
Belki nasıl çıktı?
Bir çıktı hemen yani.
Nasıl çıktı oradan? Nasıl çıktı öyle?
Bir atladı ve çıktı, yüzmedi ki o kadar çok.
Nasıl çık? Bence orada kalmıştır canım. Bir 3-5 dakika kalmıştır suyun içinde.
Yani kalkıp da bir kulaç atıp geri hazır denize girmişken bir kulaç atayım demedi yani.
Kalmıştır.
Çocuk hemen çıktı ondan sonra ıslak ıslak orada, gör bak görüyorsun ekranda yani.
Ve ne olduğunu da şaşırmış çocuk. Kendine gelememiş. Şok.
Çok kötü bir şey bir erkek için.
Burada şok.
Yaş kaç olursa olsun bir adam geliyor seni denize atıyor.
Şurada şok. Atıyor.
Bütün itibarın sarsılıyor.
Ben hala Şevval'e şaşırıyorum.
Çok çirkin.
Hani aman aman filan diye geri kaçacağına kickbox çalıştığını hep söylüyordun röportajlarda. Niye orada sevgilini, yeni sevgilini korumadın? Neden yapmadın bunu? Nerede uygulayacaksın? O bacak kaldırma hareketlerini falan böyle durumda uygulamazsan.
Ne yapsaydı diyorsun?
Marcus'a bir tane sallasaydı tekme.
Niye sallasın canım? Nasıl sallasın?
Olur mu canım?
Şoka girmiştir kız.
Yanındaki erkeği, yani erkeği orada denize atıyor. Sen de Marcus'u at denize.
Bu sefer ikisi birbirini orada yerler suyun içinde, Allah korusun.
Ama yani orada bir koruma hareketi. Ya bunları yapıyorum diye anlatmasa ben bunu konuşmam. Bak röportajda kickbox yapıyorum, şöyle çalışıyorum, böyle çalışıyorum.
Kickbox yapan kadınlar yanlarındaki adamları mı koruyacak şimdi? Onu da mı istiyorsun?
Korusun, yeri gelince koruyacak tabii.
Ya tamam da orada şaşırmış, şok olmuştur.
Adam harcıyor. Adam üzerine düşeni yapıyor. Harcıyor. Hediyeler alıyor, saatler alıyor. Ondan sonra ne bileyim ben pırlantalar alıyor.
Ama Kerem'le bu ilk yemek değil miydi? Ne yemeği?
Ya bu için demiyorum yani genel olarak söylüyorum.
Ne şeyi? Ha, genel olarak diyor.
Genel olarak adamlar kadınlara her türlü parayı harcıyor.
Doğru.
Kadın da korusun onu, ne olacak bir kere?
Kadınlar da bir şey olursa koruyun.
Bir kere korusun eğer onu yapıyorsan, o sporu yapıyorsan.
Şeyma Subaşı'na özendiğini düşünüyor musun Şevval Şahin'in?
Ya özeniyor diye özellikle Bir şey söylenmez de onun gibi yaşadığı ortada yani. Yani havada bulup karada yiyor.
Peki bu Arap <laughs> zengini El Saad'den sence Şevval'e şimdi bir geri dönüş olur mu mesela?
Nerede trak orada bırak.
O da onun fotoğraflarını beğenir mi?
Olur tabii.
Hmm.
Olur tabii.
Oradan iyi bir aşk çıkar mı peki?
Ya bunlara aşk denmez ki.
Hmm.
Bunlara aşk denmez. Bunlara gönül eğlendirme diyelim. O gerçek aşklara saygısızlık olur.
Hmm. Ama sen şimdi hemen El Saad'ın da şeyini araştırırsın, gelir giderine.
Gönül eğlendirme.
Nasıl Şeyma ile Medo'yu ayırdın, bunları da daha başlamadan ayırırsın.
Ya
Parası yok dersin, bir şey dersin, bitti.
yo turizmci olduğunu söylüyorlar. Orada değişik alternatif bir turizm. Bu pandemi döneminde değişik bir turizm uyguluyormuş.
Hmm.
Yatlarla eğlenmek isteyenleri açıklara götürüp orada yatlarla partiler falan yapıyormuş. O küçük adalarda falan bir şeyler organize ediyormuş.
Zaten Şeyma'nın arkadaşıysa mutlaka bir parti yapıyor olması lazım.
Değişik. Partici, evet.
Partici olması lazım. Ha, biz onlara öyle diyoruz.
Parti diyenlerden.
Parti seven biri olması lazım. Parti sevmedikten sonra Şeyma'nın arkadaşı olamaz.
Şevval de partiyi çok seviyor. O da öyle.
Şevval de seviyor, evet.
O bakımdan da Şeyma kafasında.
Hmm.
Yani boş işler diyelim biz buna yani. Öyle bir ne olacak parti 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 nereye var? Nereye kadar yani?
İşte buradan gençlere söylemek lazım. Çünkü gençler maalesef biz her gün böyle konuşuyoruz ya gençlere özenmeyin diye. Özellikle çocuk sahibi annelerden çok fazla mesaj geliyor. Teşekkür ederiz, ne olur defalarca söyleyin. Çünkü gerçekten sosyal medya bu konuda acayip can yakan bir yer haline geldi. Herkes herkesin hayatına özeniyor ama herkes eve gittiğinde kendi hayatını yaşıyor. O yüzden kendi hayatın neyse orada stabil kal. Çünkü bu hayatlar kolay yaşanmıyor.
Aynen aynen.
Her böyle ışığın büyük bedeli var. O yüzden dikkat edeceksiniz yani.
O parti yapılan ortamları masum ortamlar zannetmeyin. Yani şık mekan olabilir, çok meşhur bir mekan olabilir. Ama her türlü kötülük oralarda mutlaka bir kıyıda köşede bekliyor. Tuzak kurmuş bekliyor. Bunu unutmayın. Her türlü kötülük. Gece aleminde, bu alemlerde, bu ortamlarda olabilecek her türlü kötülük mutlaka orada tuzak kurmuş.
Her yerde değil de yani böyle bu aşırı partilerden bahsediyoruz biz.
Parti, yani ben her yerde de olduğunu söyleyebilirim. Bazı yerlerde mekan sahibinin haberi olmadan da bazı şeyler yaşanabiliyor çünkü.
Doğru.
Burada mekanları suçlamıyoruz. Mekan sahibinin haberi olmadan kötü niyetli insanlar bazı filmler çeviriyorlar.
Ama o filmler artık sadece biliyorsun gece kulüplerinde ya da böyle işte partilerde değil, bir restoranda bile her an her şey olabiliyor. Çok sakin bir restoranda bile. Çünkü artık insan profilleri çok değişti.
Değişti.
Kimin ne yaptığını, ne kullandığını, ne yediğini, ne içtiğini bilmiyorsun. Çok beyefendi diye, çok hanımefendi diye bir masaya oturuyorsun. 10 dakika sonra her şey değişiyor. O yüzden sana katılıyorum bu konuda. Çok dikkatli olmak gerekiyor.
Çok dikkat. Özellikle anne babalar dedin ya.
Hı.
Yani tabii ki kızınızın, oğlunuzun eğlenmek hakkı ama kontrol edin. Kontrol edin. Kontrolü elden bırakmayın. Asla asla.
Asla. Her türlü kötülük çevrede kol geziyor. O ortamlar çok müsait. Ya ben de burada şey gibi konuşuyorum. Yani korkutucu bir insan gibi konuşuyorum ama bu hayatın bu gerçek yönünü, hayatın bu gerçek yönünü hiçbir magazin programında söylemezler, anlatmazlar.
Çok korkutucusun. Bak ayna, ayna, ayna söyle bana. Şöyle
Ancak sen ve ben söyleriz.
Bakar mısınız bu ses nasıl çıkıyor ya?
Ya.
Bir de bam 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 bu nasıl çıkıyor?
<laughs> Bam bam. <laughs> Söyleriz.
Yemin ediyorum harikasın.
Yeri gelince söyleriz.
Şimdi efendim ben reklama gidiyorum. Bilal Özcan bak en sinirlen.
Konuşuyorduk ama.
İyi de konuşurken reklam geldiğinde ne diyeyim ya mesela biz konuşuyoruz, reklamı sonra girelim.
<laughs> Olmaz olmaz.
Şimdi biz bir reklama gideceğiz efendim.
Olmaz.
Reklam dönüşü Nami Değer Muro ile ilgili iddialar var. Neler neler yaşamış onu göreceğiz. Ama öyle bir şey var ki Lerzan Mutlu ve İrem Derici birbirine girdiler.
Eyvah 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 eyvah.
Neden?
Eyvah eyvah eyvah.
Reklamlardan sonra.